Merhaba arkadaşlar, Ertan Köz Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Yazılı hazırlık çalışmalarına devam ediyoruz. dokuz ve onu yapmıştık, on bir ile kaldığımız yerden devam edelim. Biliyorsunuz yakın zamanda Milli Eğitim Bakanlığı örnek sorular yayınladı. Senaryo bir, iki, üç diyerekten yedi, sekiz, altı değişik sayılarda olmuş oldu. Bunların benzerleri üzerinden yazılı hazırlık çalışmaları yapacağız. Okullarda da muhtemelen benzerlerinden soracaklar diye tahmin ediyorum. Hadi buyurun başlayalım zaman kaybetmeden. Birinci sorumuz vektörle alakalı kolay bir soru aslında. Eşit kare bölmeli düzlemde bulunan K L M vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre vektörlerin bileşkesinin büyüklüğü kaç birimdir? Çözümünü gösteriniz demiş. Vektörlerin toplanmasında birkaç yöntem vardı. Bunlardan bir tanesi bileşen ayırma, bir tanesi ucuca ekleme yöntemi, bir tanesi paralel kenar yöntemi. Ama en güzeli ucuca ekleme yöntemidir diye düşünüyorum. Bu yöntemde ne yapıyoruz? Bileşkeyi bulurken vektörleri ucuca ekleyerek topluyoruz. Tabii en önemli şey bunları toplarken vektörel işlem yapacağız. Yani yön önemli, yönlere dikkat ederek bakacağız. Tamam. Ne yapıyorduk ucu ekleme yönteminde? K'nın ucuna L, L'nin ucuna M'yi ama sıralamanın bir önemi yok. Yani birim karenin dışına taşmayacak şekilde eklemekte fayda var. Mesela K'nın ucuna L'yi eklesek bakın dışarı doğru taşıyacak. O zaman bununla uğraşmaya gerek yok. Sıranın nasıl ki matematikte bir önemi yoksa, toplamada sıranın bir önemi yoksa burada da toplamada bir sıranın önemi yok. Vektörler birbirini kesebilir, hiç sakıncası yok. Şimdi mesela K'nın ucuna L'yi eklesek dışarı çıkacağız. Ya da L'nin ucuna K eklesek dışarı çıkacağız. O zaman M ile başlayalım. Mesela M'nin ucuna L'yi ekleyebiliriz. Ya da M'nin ucuna K'yı ekleyebiliriz. Fark etmez. Sıranın dediğim gibi bir önemi yok. Hadi ekleyelim. Mesela M'nin ucuna L'yi ekleyelim. Bakın şöyle mi olmuş oldu L'yi eklediğimizde? L vektörünü aldık. Aynen ucuna ekledik. Sonra bunun ucuna K'yı ekleyeceğiz. Yukarı doğru K'mızda iki birim. Ucuna yukarı doğru iki birim. Şöyle K'yı ekleyelim. Sonra yapmamız gereken başlangıçtan bitişe vektör çizmek. Başlangıç burasıydı. Bitiş de burası. O zaman buradan buraya vektörümüzü çizdiğimizde bu üçün bileşkesini bulmuş oluyoruz dolayısıyla. Bize bunun büyüklüğü kaç birimdir diye sormuş. Ona da bakalım. Bakın bir kenarı şurada iki birim, diğer kenarı da üç birim olan Pisagor'dan değil mi? Şu uzunluğu bulabiliriz. Bir kenar üç, bir kenar iki ise bunların karelerini alacağız. Öyle değil mi? R kare eşittir A kare artı B kare olacaktır. Yani üçün karesi artı ikinin karesi diyeceğiz. O zaman üçün karesi dokuz yaptı, ikinin karesi dört yaptı. Yani burası on üç yapacakmış. on üç dışarı çıkmıyor. O zaman demek ki R karemiz kök on üç ise R'miz de, pardon R karemiz on üç ise o zaman R'miz de kök on üç birimdir diyebiliriz bu anlamda. Tamam arkadaşlar, olayımız bu. Ucuca ekliyoruz yani. Kaç tane verirse versin. üç değil de dört tane vektör olsa ucu ekliyoruz. Sıranın bir önemi yok. Vektörler birbirini kesebilir. üç önemli değil. Normal toplam işlemi yapıyoruz. Eksili olsaydı onu ters çevirecektik sadece. Tamam. Bakın burada bir sorumuz var. Ne diyor? Şekildeki adam, adam yatay düzlem üzerinde on iki kilogram kütleli bavulu yüz Newton büyüklükteki kuvvet uygulayarak çekmektedir. Yatay düzlem ve kutu arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül beş olduğuna göre bavul üzerindeki kuvvetleri isimlendirip aşağıdaki koordinat sisteminde çizerek gösteriniz demiş. Hadi birlikte bakalım. Tabii koordinat sisteminde şöyle bir aşağı koordinat sistemi alalım şuraya. Bunun üzerinde göstermeden önce yukarıda bir şekil üzerinde gösterirsek, önce bir değerleri bulalım isterseniz. Mesela bavulun aşağı doğru nesi var? Ağırlığı var. Yani M G'si var. Kütlesini yukarıda ne demişti? on iki kilogram demişti. Öyle değil mi? O zaman G de burada on vermiş. Dolayısıyla ne yapacağız biz dolayısıyla? on iki ile onu çarptık. yüz yirmi Newton bavulun ağırlığı varmış. Bunu bir alırız bir. İkincisi bakın şu tarafa doğru ne yapıyor? yüz Newton'luk kuvvete çekiyor. F eşittir yüz Newton. İkinci kuvvetimiz bu.
Üçüncü kuvvetimiz bakın kayan şurada bavulu sağa doğru kaydırmak istediği için onu engelleyici yönde bir sürtünme kuvveti olacak. F sürtünmemiz üç. Bir de yukarı yönde ağırlıktan dolayı yüzeyin tepki kuvveti var. Ona normal kuvvet de deniyor N. Bir de onu göstereceğiz. Yani dört tane kuvvet göstereceğiz ama bunların değerini bularak göstermiş olacağız. Şimdi F sürtünmeyi bulacağız ama F sürtünmenin formülü K çarpı N. N dediğimiz yüzey etkeden dik kuvvet olmuş oluyor. Yüzeyi sıkıştıran kuvvet bir başka deyimle ya da normal kuvvet diye geçiyor. Onu bulmak için buradaki yüzeyin tepki kuvvetini bulmamız lazım. O yüzden de yukarıda bileşen ayırma yapalım ama aşağıda bileşen ayırmaları göstermeyeceğiz aslında. Tamam. Sadece değerini bulmak için gösterelim. Bakın şu F kuvvetini bileşenden ayıracak olursak yukarı doğru F çarpı şu açının karşısı olduğu için sinüs elli üç ile çarpacağız burayı. Sinüs elli üç sıfır virgül sekiz olduğu için burası seksen Newton yaparmış. Sağa doğru da F kuvvetinin bileşeni var. Orası da yüz çarpı komşu kenar olduğu için kosinüs elli üç ile çarpacağız. Kos elli üçte sıfır virgül altı eşit, yani burası da altmış Newton yaparmış. Dediğim gibi aşağıda koordinat sisteminde bu altmış ve sekseni göstermeyeceğiz aslında. Şuradaki normal kuvvetin değerini bulabilmek için gösterdik. Bakın aşağı doğru kaç var? yüz yirmi var. Yukarı doğru şurada seksen var. O zaman demek ki buradaki N değerine ne kalmış oldu? kırk Newton kalmış oldu. Çünkü yukarı kuvvet aşağı kuvvete eşit olması lazım. Düşeyde hareket etmiyor çünkü bavul. Tamam. O zaman normal kuvvetimizin değerini de bulduk. Bakın sürtünme kuvveti yerine yazıp hesaplayalım isterseniz. K dediğimiz sürtünme katsayısını sıfır virgül beş olarak şurada vermiş. Yüzey dik kuvvetimiz kırk Newton olmuş oldu. Çünkü aşağı doğru bavulun ağırlığı yüz yirmi var. Yukarı seksen F kuvvetinin bileşeni olduğu için geriye kırk kalmış oldu yukarı yönde. O yüzden yüzeyin tepki kuvveti kırk diyeceğiz oraya. Sürtünme kuvvetini bulurken burayı yirmi Newton olarak bulduk. Buna dikkat. Buradaki sürtünmeyi genelde K çarpı M G diyor öğrenciler. O yukarı sekseni dikkate almadan sıfır virgül beş çarpı yüz yirmiden altmış falan bulunuyor. Dikkat arkadaşlar. Yüzey etkiden dik kuvveti alacağımız için F'in düşey bileşeni de kullandık dolayısıyla. Şimdi aşağıda koordinat sisteminde artık bu kuvvetleri gösterebiliriz. Dediğim gibi F yüz Newton'u bileşenlerine ayırmadan şöyle göstermemiz lazım. Orada sadece normal kuvveti bulabilmek için gösterdik. Şurada yüz Newton var. Yatayla yaptığı açımız elli üç derece, onu aldık. Değil mi? Aşağı doğru bavulun ağırlığı var yüz yirmi Newton. Onu şöyle alalım aşağı yönde. Değil mi? Sol tarafa doğru neyimiz var? Sürtünme kuvvetimiz değeri var. Üçüncü kuvvetimiz. Onun da değerini yirmi Newton olarak bulduk. Bir de yerin tepki kuvveti var. Yani o normal kuvveti olmuş oldu. O normal kuvvetimiz de kırk Newton olmuş oldu. Ona normal kuvvet şöyle göstermiş olacağız. En üstü diyelim isterseniz. Tamam. Dolayısıyla dört tane kuvvetimiz var ve kuvvetleri de göstermiş olduk. Tabi buradaki açılarda doksan derece böyle bir soru çıktığında böyle gösterebiliriz dolayısıyla. Tamam arkadaşlarım, devam. Şurada üçüncü sorumuz var. Şöyle biraz da yana çekelim. Ne diyor üçüncü sorumuzda? Akıntı hızının bir metre bölü saniye olduğu nehre K L doğrultusuyla otuz yedi derece açı yapacak biçimde beş metre bölü saniye hızla giren bir kayığın suya göre hız vektörü şekildeki gibidir. Buna göre kayığın yere göre hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? İşlemlerini gösteririz demiş. Kolay bir soru. Mesela karşıya geçme süresi sorulmuyor. Yatayda ne kadar yolundan saptığı akıntı onları falan sormuyor. Sadece yere göre hız soruyor. Hadi bakalım. Şimdi Suya göre hız ve yere göre hız diye kavram var. Suya göre hız akıntıdan bağımsız, sudaki hızımız neyse yüzücü, motor onun hızı olmuş oluyor. Ama yere göre hız yerde bakan gözlemciye göre olmuş oluyor. Yani şurada bir kişi dursa da yüzücüye bakacak olsa bu aynı zamanda bileşke, yani akıntı ile yüzücünün hızının toplamını görmüş olacak. İşte buna yere göre hız denmiş oluyor. Tamam. Hadi bu yere göre hızı bulmuş olalım. Tabii şurada bir e, bileşene ayırma yapalım. Ondan sonra akıntıyla toplayıp yere göre hızı bulacağız. Şöyle de diyebiliriz. V yere göre hız eşittir motorun hızı artı akıntı hızının toplamı. Vektör olarak toplamı tabii. Şunu bileşenden ayırırsak şuradaki açımız elli üç derece yapar. Şurası komşu kenar. Komşuyu bulurken kosinüsle çarpıyoruz. O zaman beş çarpı kosinüs elli üç olacakmış burası. O da sinüs otuz yediden sıfır virgül altı yapar. O da üç metre bölü saniyeymiş deriz. Yukarı doğru o zaman mecburen dört olacak üç dört beş üçgeninden ama ya da elli beş çarpı sinüs ne diyeceğiz buraya? elli üçün karşısı olmuş oluyor. Sinüs elli üç dersek o da sıfır virgül sekizden burası dört yaparmış deriz. Tamam. Bunları toplayacağım için şurada daha temizini göstereyim. Yukarı doğru dört bileşeni var. Sola doğru motorun bileşeni üç metre bölü saniye oldu. Değil mi? Bir de sağa doğru akıntı var. Bunların hepsini vektör olarak toplayacağız. E sol üç sağ bir, o zaman sola doğru ne kaldı? iki metre bölü saniye kalmış oldu. Değil mi? Yukarı doğru da dört metre bölü saniyemiz var. Mesela bu ikisinin bileşkesini alacağız. Aradaki açı doksan olduğu için Pisagor'dan alabiliriz. Gerçi bire iki oranı varsa bileşke aralarında tabii ki büyüğe daha yakın. Dolayısıyla bileşke yere göre hızımız bire iki oranı olduğunda küçüğün kök beş katı oluyor. Yani iki kök beş metre bölü saniye diyebiliriz. Ya da Pisagor'dan buradan bakılabilir. İşte yere göre hızın karesi eşittir ikinin karesi artı dördün karesi diyebilirsiniz. ikinin karesi dört, dördün karesi on altı, burası yirmi yapar. Onu da şöyle yazabiliriz. dört çarpı beş diye yazabiliriz. Değil mi? dört çarpı beş diye yazacak olursak da orayı şöyle eşitleyelim V y'nin karesi. O zaman V y'miz eşittir. dört dışarı iki olarak çıkar fakat beş dışarı çıkamayacağı için iki kök beş metre bölü saniye olurmuş. Oradan da söyleyebiliriz. Tamam. Ama bire iki oranı varsa küçüğün kök beş katı denebilir. Peki olayımız bu. Devam. Diğer sorumuz atışlarla alakalı bir soru. Dolu taneleri örneği üzerinden limit hız kavramını kısaca açıklayınız demiş. Limit hız çok güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü atışlar konusunda genelde sürtünmesiz ortamda yapmış oluyoruz soruları. Halbuki sürtünmesiz ortam günlük hayatta yok. O yüzden günlük hayata daha uygun soru tarzı olmuş oluyor. Mesela yağmurdan, yağmur tanesi ya da dolu tanesi yukarıdan aşağı inerken belli bir hızdan sonra limit hıza, yani sabit hıza ulaşıyorlar. O hızla iniyorlar. Zaten öyle olmasaydı hava olayları üç bin dört bin metre olduğunu düşünün. Aşağı doğru inerken her saniye hızı on metre bir saniye, on metre bir saniye artmış olacak. Hatta kilometre bir saatten otuz altı kilometre bir saate çıkmış olacak her saniye. Dolayısıyla ne yapacak? Kafamıza mermi gibi saplanırdı ya da arabaları falan düşündüğünde delip geçerdi herhalde limit hıza ulaşmasaydı, hava sürtünmesi olmasaydı. Bunu anlatacağız dolayısıyla. Dolu taneleri örneği üzerinden limit hız kavramını anlatın diyor. Şimdi dolu tanesi alırsak şurada bir tane dolu tanesi aldığımızı düşünelim. Bunun aşağı doğru bunu etkeden ne var? Ağırlığı var.
Yukarı doğru direnç kuvveti var diyeceğim ama hızı yoksa direnç kuvveti de yok. Yani V eşittir sıfır diyecek olursak. Mesela hız olmadığında direnç kuvveti olmaz. Neden? Direnç kuvvetinin değeri K sürtünme katsayısı, havanın sürtünme katsayısı, A cismin en büyük kesit alanı, bir de V dediğimiz cismin hızı, hızının karesi. Direnç kuvveti formülümüz bu. Hız yoksa dolayısıyla direnç kuvveti yok ama birazdan ne yapacak? Bu hızlanacak. Şimdi aşağı doğru hızlanırken M G'miz yukarı doğru hava sürtünmesinden eğer büyük olursa, yani M G büyüktür F T ise o zaman cisim yani dolu tanesi aşağı doğru hızlanmaya devam eder. Yani ne yapar? Hızlanır deriz. Çünkü net kuvvetimiz aşağı doğru olmuş olacak. O yüzden de hızlanır. Ama öyle bir an gelecek ki aşağı doğru ağırlık hızlandıkça direnç kuvveti gitgide artacak. Direnç kuvveti artacak artacak bir yerde ne yapacak? M G'ye eşit olacak. İşte M G eşit olduğu anda net kuvvetimiz sıfır olduğu için bu andan itibaren cisme etkiden net kuvvet sıfırsa, şimdi hareket konusundan, daha doğrusu kuvvetten hatırlayalım. Cisim üzerine etkiden net kuvvetimiz sıfırsa cisim duruyorsa durmaya devam eder. İlk hızı varsa sabit hıza gider. Şimdi ilk hızı vardı, belli bir hızla geçiyor. O zaman bundan sonra sabit hıza gidecek. İşte bu sabit hıza limit hız denmiş oluyor. Tamam. Onun formülü çıkarın diyor aslında. Kısaca açıklayın de diyor. Hadi çıkaralım. M G'yi dolayısıyla ne yapacağız? K A V kare eşitleyecek olursak şöyle. Buradan da V'yi yalnız bırakırsak limit hızın değerini bulmuş oluruz. Çünkü ikisi birbirine eşit olduğu andaki hıza limit hız deniyor. Ne yaptık? M G sol tarafta vardı. K A'yı onun altına attık. Tabii karesi olduğu için her iki tarafın karekökünü alacağız. O zaman limit hız formülümüz ne çıkarmış? M G bölü K A karekök içerisinde deriz. Mantığımız, hesaplanması yöntemi bu olacakmış. Tamam arkadaşlarım. Devam. Beşinci soruyla. Galiba yedi tane vardı birinci senaryoda soru sayısı. Tabii yüz puan üzerinden değerlendirecek. Dolayısıyla on beş puan falan aşağı yukarı yapmış olacak. Bir tanesi on puansa diğer işte altı tanesi on beş puan olur gibi. Öğretmen ona göre puanlama yapacaktır. Ne diyor burada? Yine atışlarla alakalı bir soru. Serbest düşmeyle alakalı. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu bir ortamda belli bir yüksekten serbest bırakılan cisim üç T sürede yere çarpıyor. Buna göre cismin son T süre içerisinde aldığı yol ilk T sürede içerisinde aldığı yolun kaç katıdır demiş. Aslında bununla ilgili birçok yol var ama şimdi şöyle bir iki tanesini söyleyelim. Birincisi, serbest düşmeye bırakılan cisim yukarıdan aşağı doğru inerken aldığı yol saniye olarak düşünsek beş metre, on beş metre, yirmi beş, otuz beş, kırk beş diye gidiyordu. Her saniyede aldığı yol birinci saniyede beş metre, ikinci saniyede on beş, üçüncü saniyede yirmi beş metre, dördüncü saniyede otuz beş metreye gidiyor. Eğer T diyorsa sorularda buraya şöyle deyin diyorum. Birincisinde biri T'de aldığı yol H, ikincide aldığı yol üç H, beş H, yedi H, dokuz H diye gider. O zaman dolayısıyla üç T'de aşağı inecekse cisim bakın bir, böyle bir aralık, iki aralık gitgide hızlandığı için daha çok yol alacak. Birinci aralıkta şurada üç T demiş olalım. Şurada geçen sürelere. Birinci aralıkta aldığı yolumuz H kadar, ikinci aralıkta aldığı yolumuz üç H kadar, üçüncü aralıkta aldığı yolumuz beş H kadar. Bununla orantılı bir şekilde ne yapar? Aşağı doğru gider diyebiliriz. Dolayısıyla bize ne diyor? Cismin son T sürede aldığı yol, ki son T sürede aldığı yol şurası beş H olmuş oluyor. İlk T sürede, değil mi? İlk T sürede aldığı yolun kaç katıdır? Yani beş H H'ın kaç katı diye sormuş oluyor. Bu anlamda beş katıdır diyebiliriz. Birincisi bu. Tamam, buradan çok rahat yaparız. Bence en pratik yol da bu. Ama şöyle de yapabiliriz. Formülden yapmak isteyen formülden de yapabilir. Formülümüz ne? H eşittir bir bölü iki G T kare. Bu biraz daha uzun olmuş olacak. Önce ne yaparız? üç T'de aldığı yolu bulabiliriz mesela toplamda. Değil mi? Buraya yazabiliriz. Sonra ilk T'de aldığı yol diyor. Burada ilk T'de aldığı yolu buluruz. Sonra bir de son T diyor. Tabii son T'yi bulmak için de değil mi? Şöyle bir iki T'de aldığı yolu bulalım. Tamamından da bu iki T aldığı yolu çıkarırsak şurada son T'de aldığı yolu bulmuş oluruz. Biraz zahmetli olmuş oluyor bu anlamda. Şurası T süre, burayı T sürede, şurası iki T süre gibi olmuş oluyor. Şimdi o zaman şöyle yazarsak tamamını alacağı yolu bulursak bir bölü iki G üç T'nin karesi yani dokuz T kare yapmış olur. Bakın şurayı bulacak olursak ilk T'de aldığı yol bir bölü iki G T kare. Şöyle olmuş oldu. Değil mi? iki T'de aldığı yol bir bölü iki G dört T kare. Niye iki T'de aldığı yolu buldum? Son T'de aldığı yolu bulabilmek için. Tamamından çünkü ilk iki T'yi çıkardığımızda son burayı bulmuş olacağız. Yani bunun için bir bölü iki G T kare diyemiyoruz. Çünkü ilk hız olduğu için o serbest düşme formülü olmuş oluyor. O yüzden bunun için de bir bölü iki G T kareden, daha doğrusu bir bölü iki G dokuz T kareden ilk iki T'de aldığı yolu çıkarırsak, yani bir bölü iki G dört T kareyi çıkarırsak mesela ne yaparız? Son aralıkta aldığı yolu bulmuş olabiliriz. Bakın şurası dokuz, burası dört zaten. O zaman dokuzdan dördü çıkaracağız. Ne kadar yol alacakmış? beş birim, beş H bir şey diyebiliriz dolayısıyla. İlkinde aldığı yol ise bir bölü iki G T kareden şurada ise bir birim diyebiliriz. Yani bir bölü iki G T kareye bir dedik. O zaman bir bölü iki G dokuz T kareye dokuz demiş olduk. bir bölü iki G dört T kareye dört demiş olduk gibi. Tamam. O zaman son aralıkta aldığı yol beş. İlk T'de aldığı yol ise birmiş. beş katıymış diyebiliriz ama diğerine göre çok daha zahmetli olmuş oluyor. H üç H beş H mantığı çok daha pratik bir yöntem olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. Bir de aslında burada grafikten yapabiliriz. İsterseniz basitçe grafiği de gösterelim şurada. Çok yerimiz kalmadı ama şöyle yapayım isterseniz. Şurada bir grafik alacak olursak V T grafiği. Bakın ne yapıyor? Cisim aşağı doğru gitgide hızlanıyor düzgün bir şekilde. T süre, iki T süre şuraya şöyle diyelim. Sonrakinde üç T süre demiş olalım. Burada ise hızımız düzgün hızlanacağı için önce V ise sonra iki V'ye çıktı. Sonrasında ise üç V'ye çıktı. Al diyorlar bakın T sürede alıyor şuraya x diyecek olursak o zaman burası üç x geometriden burası beş x diye gider. Zaten o H üç H beş H olayı da buradan geliyor aslında. Yani birinci T'de aldığı yol x kadar dersek son T'de aldığı yol beş x'miş. O zaman beş katıymış denebilir. Dediğim gibi o ilk baştaki H üç H beş olayı çok daha mantıklı kısa yöntem diyebiliriz. Tamam. Devam. Eğik düzlemle ilgili bir soru Newton hareket yasalarından. Eğik düzlem üzerindeki cisim serbest bırakılıyor. Eğik düzlem sürtünmesi olduğuna göre cismin hareket ivmesi kaç metre bölü saniye karedir demiş. Yine kolay bir soru aslında. Şimdi cismin aşağı doğru nesi var? Ağırlığı var değil mi? Ya bunun ağırlığını vermemiş, vermeden ivmeyi bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Demek ki götürecek birbirini değil mi? Bakın bunun iki tane bileşeni var. Bir şu bileşeni var. Burası M G çarpı her zaman oradaki açının sinüsüyle, yani sinüs elli üç olmuş oluyor. İşte burası elli üç ise şuradaki açımız otuz yedi yapar. Burası M G cos otuz yedi, o da sin elli üçe doksan derece tamamlayan açıya eşittir. Oradan söyleriz aslında ama her zaman sinüste bulunur diyebiliriz. Şurası ise bakın otuz yedinin karşısı, yani şu kenarın karşısı olmuş oluyor otuz yedinin. O yüzden de burası da M G çarpı o zaman ne diyeceğiz? Sinüs otuz yedi ya da şuraya elli üç yazarsanız M G çarpı kosinüs elli üç de yazılabilir buraya. Tamam.
O zaman sin elli üçe kos elli üç ile bulurmuşuz. Her zaman diyebiliriz bu anlamda. Açı değeri çok da vermeze gerek yok. Eğik düzlem zaten birçok konuda karşımıza sık sık çıkıyor. O yüzden şu bileşeni sinüste buluyoruz. Şu bileşeni kosinüste buluyoruz diye aklımızda kalabilir. Tamam. Şimdi burada ivme yaratan M G sinüs elli üç olmuş oldu. Tabii M G kos elli üçü buranın tepki kuvveti var. O dengeliyor. Tamam. Düşeyde bir, yani daha doğrusu şu hizada bir ivme hareket yok. Sadece eğik düzlem üzerinde var. Onu da sağlayan M G sin elli üç. Tabii sürtünme olmadığı için M G kos elli üçü de kullanmayacağız. Normalde dik kuvvet olarak onu kullanıp sürtünmeli olsaydı geriye doğru gösterirdik. Şu an onu da göstermeyeceğiz. Hadi bakalım. F eşittir, F net eşittir M çarpı A'ydı formülümüz değil mi? Newton hareket yasasında bu formülümüz var. Başka da yok zaten. Burada F netimiz M G çarpı sinüs elli üç olmuş oluyor. Değil mi? Eşittir M çarpı A. M'ler ne yaptı gitti. O yüzden kütleyi vermesine gerek yokmuş. A dediğimiz G çarpı sinüs elli üçmüş diyebiliriz. Tamam. Mesela kaç metre bir saniye kare diye söylemiş. G'yi de on alacağımız için buraya on dersek on çarpı sinüs elli üçte sıfır virgül sekiz. O zaman burada ivmemiz ne yaparmış? sekiz metre bir saniye kare yaparmış deriz. Sinüs otuz yedi olsaydı o zaman altı metre bir saniye kare olacaktı. otuz olsaydı sinüs otuz beş metre bir saniye kare olacakmış deriz. Yani bu mesela bununla ilgili yorum olsaydı işte bu bir buz kütlesi olsa aşağı doğru inerken buz zamanla erise ivmesi nasıl değişir diye sorsa kütlesine bağlı olmadığı için ivme ne yapmaz diyeceğiz? Değişmez diyeceğiz gibi. Tamam arkadaşlar, olayımız bu. Hadi son sorumuza da bakalım. Senaryo biri tamamlamış olalım. Ne diyor burada son sorumuzda? Hareketle ilgili bir sorumuz var. Bir cisme ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cisme ait ivme zaman grafiğini çiziniz demiş. Arkadaşlar şöyle grafikle ilgili genel bir bilgi vereyim. Şurasına ivme dersek, şuraya hız dersek, şuraya da konum dersek. İvme zaman grafiğinin alttaki alan, bunu bir A T grafiği gibi düşün. İvme zaman grafiğinin alttaki alan bize hız değişimini. Hız zaman grafiğinin alttaki alan bize yer değiştirmeyi. Konum zaman grafiğinin eğimi hızı. Hız zaman grafiğinin eğimi ise ivmeyi verir diyebiliriz. Tamam arkadaşlar, çünkü grafik sorularında yani hız verip hızla ilgili bir şey soruyorsa kolay. Konum verip konum soruyorsa kolay. İvme verip ivme soruyorsa kolay. Neyi zorlaştırıyor? İşte ivme verdi ama diğer ikisini hız ya da konum sordu. Ya da konum zaman verdi, hız ya da ivme sordu. Hız verdi, ivme ya da konum sordu ki genelde öyle yapar. O durumdayken ya grafiğin eğimine bakmak gerekiyor ya da zaman ekseni yaptığı alana bakmak gerekiyor. İşte neye bakmamız gerektiğini bu şekilde pratik olarak aklınızda tutabilirsiniz. Bunu aklımızda tuttuktan sonra ne grafiği vermiş bize? Hız zaman. Ne istiyor? İvme zaman. Bakın hız zamandan, yani şuradan hız zamandan ivme zamana geçeceğiz. Neye bakacakmışız o zaman? Eğim bakacakmışız. Hadi eğimine bakarak ivmesini tespit edelim. Eğim dediğimiz yatay yaptığı açı şurası olmuş oluyor. Tamam, ona ivme diyeceğiz. A K eşittir. Karşı bölü komşu. Karşımız kaç? on. Komşumuz kaç? beş. O zaman on bölü beş diyebiliriz. Tamam, buradan ivmemiz iki metre bölü saniye kare yaparmış.
Yani bunu şöyle de bulabilirsiniz. Ya ivmenin anlamını bilirsek ivmenin anlamı birim zamandaki hız değişimi. Yani bir saniyede hızı ne kadar değişiyor? beş saniyede on değişmiyor. O zaman bir saniyede iki değişir deyip ivme iki diyebilirsiniz. Ya da işte on metre bölü saniye değişti. Yani şöyle demek istiyorum. A eşittir delta V bölü delta T aslında. Formülümüz bu olmuş oluyor aynı zamanda. Değil mi? Yani eğim değil de böyle de bakabiliriz. Hızımız kaç değişti? Sıfırdan ona on değişti. Ne kadar sürede? beş saniyede. O zaman ivmesi iki metre bölü saniye kare yaparmışı buradan da söyleyebiliriz. Tamam. Bu L ile ilgili bakarsak tabii eğim bakıyorsak eğim bakın ne tarafa doğru bakıyor? Sola doğru. Eğim sola bakıyorsa ivme o zaman daha doğrusu eğim eksi demektir. Eğimi ivmeyi verdiği için ivme eksi olmuş oldu. Karşı kom, karşı yirmi, komşu ise kaç olmuş oldu? beş. O zaman yirmi bölü beşten ivmesi eksi dört metre bölü saniye kare olacakmış deriz. Ya da A L eşittir. Bakın sıfırdan yirmiye çıktı. Eksi yirmiye çıktı. Değil mi? O zaman hız değişimi eksi yirmi oldu. Geçen zamanım ise beş saniye. Dolayısıyla eksi dört metre bölü saniye kare buradan da delta V bölü delta T'den de söyleyebiliriz. Tabii biz de ne istemiştik? Grafik istemiştik. Şimdi bunu grafiğe dökelim. ikiye eksi dört olacakmış. Şöyle bir kendimize grafik yaratırsak, şöyle bir x ekseni, şöyle bir y ekseni alırsak, değil mi? Şöyle buraya ivme diyelim, buraya da zaman diyelim. Tabii eğimler sabit olduğu için ivmemiz de sabit. Yani şurada eğimde bir değişiklik yok. Bakın yatayla yaptığı açılar zamanla ne yapmıyor? Değişmiyor. O yüzden de ivme sabit olacakmış. Zaten değişken ivmeli, e, değişken ivmeli müfredatımız da yok. O yüzden onu da sormaz zaten. Dolayısıyla K'nın ivmesi iki ve sabit olacak. O zaman şöyle çizelim K için. L'nin ivmesi ise eksi kaç olacaktı? dört olacaktı. Onu da şöyle çizelim isterseniz. Bu da L'ye aitmiş. Tabii hareket boyunca süremiz ne kadarsa burada da onu alacağız ki süremiz beş saniyeydi. Şuraya da beş deriz dolayısıyla. Tamam arkadaşlar, olayımız bu. Tabii şuradaki birimleri de yazılıda yazarsanız güzel olur. Şurası da saniyeymiş deriz. Tamam arkadaşlar, diğer senaryolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Yazılıda başarılar diliyorum.